Evet, ikinci yarının Yeni Boğaziçi'ndeki ilk maçı Yeni Boğaziçi Bostancı Bağcıl karşılaşması Mehmet Sezener'in başlama düdüğüyle başladı. Her iki takım da hem yabancıları hem antrenörü konusunda değişikliğe gitti. Fakat bu değişiklik Yeni Boğaziçi takımında şu anda yabancıların sahada yer alması, Bağcıl'ın ise yabancısız bir şekilde sahaya çıkmasına neden oldu. Adem'le gelişen bir Yeni Boğaziçi atağı, dakika bir. Mehmet Turgut gecikince defans uzaklaştırıyor ve ilk ciddi tehlike Yeni Boğaziçi takımından geldi. on bir puanla on ikinci sırada yer alan Yeni Boğaziçi takımı ile on altı puanla onuncu sıradaki Bostancı Bağcıl mücadele ediyor. Ciddi tehlike derken evet, gol. Dakika dört, daha maçın başında Bostancı Bağcıl takımından geliyor bir anlık hata. Kaleci ile defans arasındaki anlaşmazlık topun ağlara gitmesine neden oldu. Bostancı Bağcıl takımı bir sıfır öne geçiyor. Abdullah Atma. Abdullah'ın uzun topu Mehmet Turgut'a. Araya giren Mehmet Turgut şimdi pasını verebilecek mi? Mehmet Çakan gol pozisyonu. Kaleci Ahmet. Başarılı bu pozisyonda fakat top yine Mehmet Turgut'ta. Defanstan dönen top üst üste yakalanan iki pozisyonda önce kaleci Ahmet Gardiyanoğlu, ardından da defanstan kaptan Ahmet'in ayaklarıyla uzaklaştırdığı pozisyonlar Yeni Boğaziçi takımı adına gelişen tehlikeli ataklar. Mustafa'dan Ertaç'a, Sadıklar, Sadıklardan İsmail'e. İsmail şimdi ceza sahasına sokuluyor. Karşısında Mehmet Barkınay. Uzattığı top. Çok şık iki hareket. Golcü Ertaç'ın kafa vuruşunu aynı güzellikte önleyen İbrahim Uludağ oldu bu pozisyonda.
Bu defa Abdullah'a. Raif'e gelen top. Raif Ferkaç'a giriyor Ertaş'la. Hüseyin Sadıklar'dan çok şık bir hareket. Röveşata denemesi. Direkten dönen top fakat Niyazi Nizam'ın ondan önce kalkan bayrağı offside. Jeffrey'den Mehmet Çağkan'a. Şimdi organize kalabalık geliyor. Adem girdi ceza sahasına. Adem'in vuruşu az farkla out. Üstten out'a giden bir top. Şimdi topla ilerlemeye çalışıyor. Çağkan. Çağkan'ın araya attığı top. Fakat tehlikeyi sezen ve araya giren İsmail topu taca gönderdiği anda Mehmet Sezener de ilk kırk beş dakikanın sona erdiğini belirten düdüğünü çaldı. İlk kırk beş dakika konuk Bostancı Bağcıl takımının bir sıfır üstünlüğünde tamamlandı sevgili izleyiciler. Mehmet Sezener'in başlama düdüğüyle ikinci yarı başlayacak ve ikinci yarı düdük sesiyle beraber başladı Yeni Boğaziçi takımının vuruşuyla. Adem Jeffrey, Jeffrey'den Mehmet Barkınay'a, Hüseyin Sadıklar baskı yapıyor. Taşçıoğlu o taraftan bindiren oyuncu geçti rakibini, topu kurtarabilecek mi? Kurtardı. Ortasında yaptı ceza sahasına. Fakat Mehmet Turgut'u aşan bir top. İkinci yarının ilk atağı. Yeni Mustafa yine uzun oynadı Mehmet Çağkan'a doğru. Şimdi Mehmet Turgut Çağkan'a indirdi. Turgut kaleye doğru döndü. Sokuldu içeriye. Mehmet Turgut'un altı pasın içerisinden vurduğu bir şut denemesi, çok kötü bir vuruş. Çok müsait bir pozisyonda. Tribünlerin de Mehmet Turgut'a yönelik çilli gol gol tezahüratları arasında girdi. Gol pozisyonundan yararlanamadı Mehmet Turgut. Topun vurulduğu anda ellerini açmaları ve topun ele çarpması durumunda aleyhlerine bir karar çıkacağını belirtiyor. Çok şık iki hareket yine Mehmet Turgut'un doksan diye tabir edilen noktaya gönderdiği topa kaleci Ahmet de aynı güzellikte uzanıyor. Ahmet Gardiyanoğlu topu köşeden çıkarıp kornere gönderiyor ve gole izin vermiyor. Hüseyin Sadıklar, Sadıklar araya attığı top. Ertaç topla buluşan oyuncu. Ertaç'ın vuruşu yanağlarda. Raif. Raif'ten Ertaç'a. Ertaç, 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 Ertaç'tan çok kötü bir vuruş. Yine Ertaç, Hüseyin Gökşan. İkilisi bu defa karşı karşıya. Ertaç geçti. Onu da Ertaç kaleye doğru yaptı vuruşunu. Direğe vurdu ve yandan out'a gitti.
Turgut'tan doğrudan dışarıya gönderilen bir top. Aslında uzun boyu ve hava hakimiyetiyle bu tür toplarda kafa vurması, ceza sahasına girmesi gereken bir oyuncu Mehmet Turgut'un neden topun başına geldiği ve bu tür topları kullanmak istediği ise anlaşılabilir bir durum değil. Mehmet Sezener de saatine bakıyor. Ertaç, Ertaç'ın pası Mehmet Barkınay uzaklaştırıyor. Genç zihni kafayla uzaklaştırdığı anda Mehmet Sezener'in de maçın bitiş düdüğü geliyor ve Bostancı Bağcıl Yeni Boğaziçi deplasmanında ikinci devrenin ilk maçında üç puanı alan, yabancısız, iki yabancısı da kaçtığı için yabancısız üç puanı alan, üstelik de ilk kez ikinci devrede Bostancı Bağcıl forması giyen Hüseyin Sadıklar'ın attığı golle üç puanı alan ve mutlu bir şekilde güzel yurda dönen taraf oldu.